Bu kadınlar için çok önemli bir kazanımdır. Bodrum'da Kadın ve Aile Müdürlüğü kurulması. Ben mücadelelerine buradan teşekkür ediyorum. Yine sivil toplumun belediyeyi harekete geçirmesinin en net örneğidir bu konu. Kadın konusu. Bodrum'da kadın çalışmalarını yapan o güçlü kadınlara da huzurlarınızda tekrar ki seçme seçilme hakkının da verildiği Atatürk tarafından bu ayda teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet. Efendim? Yapılmadı henüz daha. Oraya da bizim Özgür Bey'i atamayı <laughs> düşünüyoruz. Fen İşleri Müdürü. <laughs> Nasıl? <laughs> Nasıl? Ha, Etüt Proje Müdürüydü o zaten. Şimdi alınca o da boşta kalmasın diye onu oraya. <laughs> Evet. Şaka tabii ki. Bunları kayda geçmiyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs>